Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu videoda inanılmaz taktikler var arkadaşlar. Ne bileyim, ölümsüz olma, yerin altına mı girme, sıfırdan Fatih'e kolay kolay kasma mı dersiniz, yoksa istediğiniz kişinin hesabını ban atabilme mi arkadaşlar? Bunların hepsini tek tek sizlere göstereceğim ama bundan sonra artık her videoda bir kardeşimize Royal Pass vereceğim arkadaşlar. Eğer 1000 like olursak bir kişiye, 2000 like olursa 2, 3000 olursa 3 kişiye Royal Pass vereceğim. Bu çekilişe nasıl katılıyorsunuz? Ben şimdi geçen videoda yaptığım çekilişi hemen göstereceğim arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar geldik, gördüğünüz gibi benim kanala attığım son video Red Zone atan set geldi. Bak, Red Zone atan set geldi. Bu yeni yükseltebilir. 32 kişi yorum atmış. 85 tane like'ı varmış arkadaşlar. 1000 like olmadığı için bu videoda normalde Royal Pass vermemem gerekiyor ama ben insanları sevindirmek istediğim için vereceğim arkadaşlar. Şöyle ileriye doğru bastık. Kazanan kişi sayısı 1 diyorum. Yedek sayısı yok. Ekstra da yok arkadaşlar. Burada etiket sayısı şu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle ileriye bastım. Ben hemen bir ilk önce şeyi belirleyelim arkadaşlar. Şöyle hemen ilk Royal Pass kazanan kardeşimizi şöyle belirleyelim. 32 yorumun arasından arkadaşlar kazanan kardeşimiz hemen, hemen şuradan çekilişi başlat butonuna basıyorum arkadaşlar. 32 kişiden bakalım Royal Pass'imiz kime çıkacak? Gaming PUBG'ye çıkmış, ilk yazmış arkadaşlar. Bu kardeşimiz Instagram'dan bana yazsın. Royal Pass'i de hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki de beni Instagram'dan takip ediyorsa artık her videonun başında bu şekilde Royal Pass çekilişini yapacağım. Daha sonra videoya geçeceğiz arkadaşlar. Yapmanız gereken çok basit. Kanala abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz videoya, yorum atıyorsunuz arkadaşlar. Yorumunuzun sonuna mesela abi güzel video olmuş. Sonuna da Instagram adresinizi yazın arkadaşlar. Bu şekilde otomatik olarak katılmış olacaksınız. Her videoyu girip mutlaka takip edin, kontrol edin ki kazandınız mı kazanmadınız mı belli olsun arkadaşlar. Bu arada Instagram'dan takip edin. Instagram'da takip etmeyenlere kesinlikle hiçbir şekilde ödül verilmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son video 32 tane yorum gelmiş. Yani %3 kazanma ihtimali vardı. Adam da kazandı arkadaşlar. Siz de bu şekilde Royal Pass kazanabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi istediğiniz kişiye bu şekilde ban attırabilirsiniz. O zaman geçelim bir sonraki taktiğimize. Arkadaşlar sıradaki taktiğimiz bu yeni gelen futbol sahasında çok fazla fight oluyor biliyorsunuz. Buradaki insanlar rank kasmak için, çok adam vurmak için buraya atlıyorlar. Siz de belki bir yere atladınız, loot yaptınız, hemen buraya geliyorsunuz, kafa atıyorsunuz. Bu taktik ile burada kesinlikle ölmüyorsunuz arkadaşlar. Herkesin gitmesini bekleyebilirsin ve insanları trolleyerek de öldürebilirsin. <laughs> Hemen motorumuz geldi arkadaşlar. Şöyle motoru alıyoruz. Bak şimdi motoru aldın. Tam bu noktaya geliyorsun kankacığım. Bak şu noktaya geldin. Şöyle hop yaptın. Olmadı. Bir daha deneyeceğiz. Bir daha deneyeceğiz. Bir saniye, bir saniye. Şöyle hemen bir döneyim. Hemen bir döneyim arkadaşlar. Şöyle tamam. Ha, şu noktadan bir iki kere denemeniz, hop yapamadım.
Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 2-3 kere F tuşuna bilgisayardaysanız, eğer tabletten oynuyorsanız da bin tuşuna bindiğiniz zaman, bastığınız zaman şu şekilde içeriye ışınlanıyorsunuz. Şimdi içeriye ışınlandık, ne yapacağız arkadaşlar? Böyle geziyorum. Bak şimdi buralarda geziyorum. Buralarda takılabiliyorum. Aman Allah'ım, bu aşağılarda neler varmış, oralara bakıyoruz. Oralara gitmeyi deneyeceğim. Belki oralara gidebiliriz. Şurada bir tane boşluk var. Bak şu boşluğa gidebilirsek çok iyi olur. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Buradan da aşağı inebiliriz büyük ihtimalle arkadaşlar. Şimdi buraya indik, ne işimize yarayacak? Şimdi rakipler dışarıda biliyorsunuz. Elinizde şöyle namlusu uzun bir silah var ise arkadaşlar, bunu ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bak şimdi. Şöyle bunu kıytım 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 duvarın dibine geliyorsunuz. Bak. Duvarın dibine geldin. Silahın ucu birazcık dışarı çıkması lazım. Dışarı çıkınca söylesenize bana. Çıktı mı silahın ucu dışarı?
Evet.
Tamam, çıkmış. Bak şimdi ha böyle bak, birinci şahısı alınca görüyoruz zaten arkadaşlar. Eğer silahımızın namlusu dışarı çıkıyorsa, hatta böyle bir adım daha geri gelebilirim arkadaşlar. Bak. Tertemiz değil mi? Ya gerçekten tertemiz taktik değil mi? Onlar beni göre bak. Silahımı bıraktım. Bak elimden silahımı bıraktım. Ben yokum ki. Bak ben yokum. Gördün mü kankacığım? Bu şimdi kaldıracak arkadaşlar. Bak buradan istediğin adamı öldürebilirsin. Al MG'yi abi. Tara herkesi, istediğin adamı öldür. Öküz gibi rankını kas. Burada da oyna. Bak kaldırdın hop. Gördün mü abi? Her şey işliyor. Her şeyi bu şekilde yapabiliyorsun. Şöyle bir dışarıya çıktık. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Şöyle motorumuza bindik. Şöyle birinci şahıstan çıkalım. Tekrardan ben bir içeri atayım kendime. Şöyle denediğiniz zaman arkadaşlar. Bak gördün mü? Tekte yaptım. Bine ve süre aynı anda hızlı hızlı basıyorsunuz arkadaşlar. Otomatik olarak sizi içeri atıyor. Ben şimdi aşağıları bir gezmek istiyorum. Aşağılarda ne var? Bak buralar önemli yerler abi. Bak aha aşağı indim. Aha. Aha. Oha. Olaylara bak, olaylara bak. Bak bunların hiçbiri beni bilmiyor arkadaşlar. Buranın altında komple gezebiliyoruz. Bu mükemmel olmuş. İşe yarıyor mu? Yarıyor. Bak şimdi. Şimdi siz uzak durun birbirinize. Ben size bir molotof çakayım ağzınıza. Dur, molotof çakarsam ölürsünüz. Hemen kaç, tamam bak molotoftan. Bak kaç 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 öleceksin, kaç kaç lan kaç kaç öleceksin. Ha ha. Tamam. Bak yanıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Hasarı yedi. Sonra efendim adamı öldürmek mi istiyorsun? Çek bombayı. Bak şimdi bombayı çektin. Bombayı çektin. Soktun ağzına bombayı. Olmadı olmadı, bir saniye. Şöyle kenara doğru atayım. Tamam, otur bakayım o bombaya sen. Lan motoru inşallah o adamı öldürmez orada. Lan dur dur, yanlış yere gittin. He tamam. Şimdi sen bekle oradan. Duvara doğru yaklaş. Yaklaş duvara doğru. Yaklaş yaklaş. Duvara doğru yaklaş.
Dua
Duvara doğru gel buraya. Gel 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 gel. Bekle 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 bekle.
Bekle.
Hop. Bak şimdi buradan arkadaşı <laughs> alıyorsun içeriye.
İstediğin yere götür. Bak adam, rakip hiçbir şekilde arkadaşını bu şekilde kurtaramaz. Mükemmel bir taktik. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Troll yapmakta da kullanabilirsiniz. Umarım da hoşunuza gitmiştir. Hadi geçelim bir sonraki taktiğe. Arkadaşlar şu anda banlamak istediğimiz kişiyle maça giriyoruz. Mesela ben burada Tarık'ın hesabını bağlayacağım. A, I, I, O mu ne öyle bir tane ismi var arkadaşlar. FF ile başlıyor zaten. Onu da gösteririm ben size. Galiba şu arkadaki mi öndeki mi bilmiyorum valla. Kurban olan bu mu ne? İşte A, F, F, A, E, I, I, O öyle bir şey arkadaşlar ismi. Bunu banlayacağız. Evet artık PUBG Mobile'de istediğiniz kişiye tak diye ban atabiliyoruz. Bu yüzden ne yapıyoruz? Hemen odayı kurduk, custom room'u. Maça girdik arkadaşlar. Onlar iki kişi, biz de iki kişiyiz. Hemen devam edelim. Arkadaşlar futbol karnavalı kısmını atladık. Buraya atlayabilirsiniz, atlamayabilirsiniz ama biz daha önceki denemelerimizde burada ban yendiği için biz de buraya atladık arkadaşlar. Şimdi hemen ufacık bir loot yapacağım. Öyle çok fazla bir şey almamıza gerek yok. Arkadaşlar aha bak şimdi geldi çocuklar.
Tuttuk yedi. Yıldız yedi.
Şimdi şöyle ben birazcık bayayım arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi F, F, A, I, O ne anlama geliyorsa artık takım arkadaşı onu kaldırsın. Biz böyle sürekli yan yana olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çok fazla birbirinizden uzaklaşmamanız gerekiyor. Burası önemli bir şey, triklerden bir tanesi. Şimdi ben hemen diğerini de bayayım şöyle. Şöyle tam orada onu kaldırsın. Böyle kaza kurşununa gitmeden. Şimdi gayet güzel. Burada arkadaşlar bilmiyorum PUBG Mobile'de yeni bir algoritma sistemi mi oldu, yeni bir sistem mi var ne bilmiyorum ama biz iki kere denedik arkadaşlar. İki hesapta otomatik ban yedi. Şu anda tekrardan deniyoruz. Bakalım banlatabileceğiz mi hesabı. Şimdi siz beni de bayın bir bakayım. O gün çünkü öyle bir şey olmuştu diye hatırlıyorum. Evet tamam, hemen kaldır beni de. Böyle gayet güzel bir şekilde kaldırıyoruz. Kaldırdık. Ben şimdi tekrardan bayacağım arkadaşlar.
Thank you.
Şöyle banlanacak hesabı. Bu şekilde taktik videolarının gelmesini istiyorsanız mutlaka like atıp yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sizin taktiklerinizle denediğim bir videoyu çekeceğim yakın zamanda. Arkadaşlar son alana kadar geldik. Burası önemli. Maçın sonuna kadar beklemeniz gerekiyor ve şimdi söyleyeceğim bir taktik daha var. Onu da yapmanız gerekiyor. Şöyle ben bekliyorum burada. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar alanın sonuna kadar bekledik. Şimdi ikisini de öldüreceğim. Maçı ben kazanacağım. Şöyle ikisini de öldürdüm. Bakalım ban yiyecekler mi? Direkt ban yemiyorlar arkadaşlar. Bir oyunu kapatıp açmaları gerekiyor. Şöyle ben de buraya bayrağımı dikeyim şöyle. Ulan bu eskiden kocamandır lan, küçücük olmuş.
We're the best.
Şimdi hemen lobiye dönüyoruz ve kontrol ediyoruz. Bakalım bir oyundan, o da Discord'da zaten şu anda. Siz hesaba bir girin çıkın arkadaşlar. Bakalım ban yiyecek misiniz? Arkadaşlar şu anda kontrolleri bekliyoruz. Çocuklar ban yedikleri zaman bana söyleyecekler. Oyuna girip çıkmaları lazım diye biliyorum. Çünkü geçen gün öyle ban yemişlerdi. Biz bunu video çekerken fark ettik bu arada. Custom Room'da şeyleri deniyorduk. Taktikleri denerken maç sonunda bir baktık iki arkadaşımız ban yedi. Ulvi hesabıyla da ban yedi. Ulvi'nin hesabı da banlı arkadaşlar. Onu da size göstereceğim. Bir de arkadaşımızın da hesabı ban yedi. Hemen şimdi çocukları bekliyoruz. Tekrardan bakalım banlanacaklar mı? Evet, banlanınca söyleyin çocuklar.
Abi ban yedim.
Aha, yedi mi lan ban?
Evet abi.
Tamam, SS at hemen bana.
Hatta SS'ini de attı.
At hemen SS'ini bana Discord'dan. Yolla yolla yolla. Bekliyorum. Arkadaşlar şimdi SS gelsin. Ayrıca de ID'sine de girip göstereceğim beraber sizlere. Şu anda SS'in gelmesini bekliyorum. Heh, geldi. Şimdi şuradan gerçeğini aç diyeyim ben. Şöyle heh, gelmiştir. Arkadaşlar gördüğünüz şekilde bilinçli olarak düşman oyuncularla işbirliği yaptığını tespit edildi. Bu davranışın oyunun rekabetçi doğrultusuna ters düşüyor ve diğer oyunculara karşı haksızlığa neden oluyor. Bu nedenle hesabın engellendi ve tüm sıralama puanların alındı. Lütfen kurallara uy. Şu tarihte açılacaktır. 21 19 11 29 01 45 tarihiyle, yani tamı tamına bir günlük ban yedi arkadaşlar. Şimdi gidelim bir de oyunda kontrol edelim. Bakalım gerçekten ban yemiş mi? Şöyle artıya basıyoruz. Evet, Tarık ID'ni söylesene bana hemen.
529
529 110
110 88
88
93.
93. Arkadaşlar şöyle araba kısmına basıyoruz. Gördüğünüz gibi hesabımız çıktı. Gördüğünüz gibi sol tarafta arkadaşlar. Hatta şöyle tam ekran yapayım. Şöyle sol taraftan Bennett. Evet, gördüğünüz gibi bu oyuncu engellendi. Ona bak şimdi ne diyor? Bu oyuncu engellendi. Ona ait önemli anlar görülemez diyor arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde bu şekilde ban yedi. Bir gün sonra bana açılacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Siz bu videoyu izlediğiniz gün veya bir önceki gün açılmış olabilir. Kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar sıradaki taktik için neye ihtiyacımız var? Bu topa dönüşme şeyimiz var arkadaşlar, çantamız. Ona ihtiyacımız var. O yüzden buraya atladım. Tabii siz bunu normal dışarıdaki yerlerden de bulabilirsiniz, futbol sahalarından. Şu anda ben custom room'da olduğum için hızlı bulmak için burada gösteriyorum. Hemen anında buldum zaten arkadaşlar. Şimdi şöyle topumuzu alalım. Bu top inanılmaz önemli bir şey arkadaşlar. Neden? Çünkü çıkılamayacak her yere neredeyse bununla çıkabiliyorsunuz. Hani öyle duvarın üstüne, evin çatısına falan değil arkadaşlar. Devasa kulelerin üzerine çıkmayı falan da göstereceğim sizlere. Bu taktik gerçekten alan oraya kapandığı zaman inanılmaz işinize yarayacak bir taktik arkadaşlar. Şimdi hemen gelelim. Hemen buradan artık gidebiliriz. Şöyle bir military'e doğru gidelim arkadaşlar. Çünkü genellikle oyundaki bütün yüksek binaların aynısı, bütün kulelerin aynısı military base'de var arkadaşlar. Size daha kolay gösterebilmem için, zamanınızı da almamam için gidip hemen military'e gideceğiz. Orada videoya devam edelim. Arkadaşlar taktiğimizi göstermeye geldim. Şimdi normalde bu kulelerin üzerine çıkılmıyor. Şuradaki yuvarlağa, şu dik olana, işte buralara falan çıkılmıyor biliyorsunuz. Bunu ne yapıyoruz? Mesela şimdi burada merdivenlerden çıkıyorsunuz. Adamlar yukarıya puslar. Belki de sizi bekliyorlar. Ne yapacaksınız abi? Geliyorsun, topa dönüşüyorsun. Tam şuraya bak şimdi. Tam şuraya. Bak kendini oturttun değil mi kardeşim? Bak tam şuraya oturttun. Buradan yavaş yavaş yukarıya doğru çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Böyle kenara gittiğiniz zaman düştük diye korkmayın arkadaşlar. Bu şekilde direkt yukarıya çıkabiliyorsunuz. Bak yukarıya kadar çıktım. Gördüğünüz gibi. Bundan sonra kenara bir kere atlayıp Şöyle buraya konabilirsiniz arkadaşlar. Sonra dönüştük. Mesela burada adam var, tak diye vurdu. Mesela şu karşında merdivende adam varsa tak diye vurabiliyorsun kankacığım. İlk taktiğimiz buydu. Bu şekilde istediğiniz yere çıkabiliyorsunuz. Hadi geçelim bir sonrakine. Arkadaşlar bir sonraki taktiğimiz için Military Power bölgesine geldim. Dediğim gibi bu kulelerden çok fazla var arkadaşlar. Oyunun her bölgesinde var ama buradakinden çok fazla olmadığı için özellikle gelip bunu göstermek istedim. Mesela Rozhok Tepe'deki şu meşhur su kulesi var arkadaşlar, biliyorsunuz. Oraya da aynı bu şekilde taktikle çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle topumuza dönüşelim. Şöyle yine şöyle kendimize güzel bir yamaç bulalım. Şöyle geldim. Mesela şunu gözüme kestirdim. Şöyle geldim. Evet, şuradan şöyle yukarıya doğru yardırabiliyorsunuz ama tabii bunu tam oturtmanız gerekiyor arkadaşlar. Düzgün bir şekilde. Şöyle. Şöyle arkadaşlar yavaş yavaş, aceleniz yok. Sağa sola kaydırmayın. Yani sola kayarsa birazcık sağa basın arkadaşlar. Öyle çok fazla abanmayın. Gördüğünüz gibi şu şekilde dengeleyerek en yukarı kadar çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra yanınızda mutlaka Messi ayakkabısı, Messi futbol ayakkabısı olsun arkadaşlar. Buraya geldik mi çift zıplayıp yukarı bu şekilde çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan istediğiniz rakibinizi vurabilirsiniz. Alanın buraya kapandığını düşünseniz de direkt wininizi otomatik olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi futbol ayakkabınız varsa onu basıp aşağı atlarsanız ölmüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ben bir de top olup atlamayı deneyeyim. Belki top olunca da ölmüyor olabilir. Zaten topken de bir kere zıplamaya bastığınız zaman canınız gitmiyor. Bu şekilde rahatlıkla aşağı inebiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bunu istediğiniz kulede birazcık böyle yamaç olsun. Yani birazcık eğim olsun. 1-2 derece bile olsa böyle eğim arkadaşlar. Otomatik olarak oranın üzerine çıkabiliyorsunuz. Umarım bu taktik de hoşunuza gitmiştir. Hadi bir sonraki taktiğe. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.